çok uzaktı Ele veriyor yine beni gönlün yere seriyor Sana diyecek sözüm yok Diyecek sözüm yok Ele veriyor yine beni gönlün yere seriyor Sana diyecek sözüm yok Diyecek sözüm yok Kim kimi yere düşürüyorsa Tadına doymadan olma Yavrum sana bir gece de doymam Lazım bana bir sır yapsam Son bir öpücük Geçmiyor bebeğim bana gelsen bir O yanı bir kıyama dans etsen Son bir kez vermezsen Son bir öpücük Geçmiyor bebeğim bana gelsen Bir o yana bir bu yana dans etsen Son bir kez vermezsen ne istemeden senin aşkına daldım Sorma da halime hatırıma görmezden geri kondum Al beni sağ, yaranamadım hala Rakamıyorum asla, kendimi acısam da Ele veriyor, yine beni gönlün yere seriyor Sana diyecek sözüm yok, diyecek sözüm yok Ele veriyor, yine beni gönlün yere seriyor oh. Sana diyecek sözüm yok, diyecek sözüm yok Sözüm yok bir öpücük Yetmiyor bebeğim bana gelsen Bir o yana bir bu yana dans etsen Son bir kez vermezsen Son bir öpücük Yetmiyor bebeğim bana gelsen Son bir kez vermezsen